Gerçekten yani Bergen'i oynamamışsın, sen Bergen olmuşsun.
Düşünceler geçiyor.
Bize bir anlatsana mesela bu nasıl oluyor ya? Samimi söylüyorum bak. Ya şunu düzgün bir anlat bize.
O kadar zor bir soru sordun ki yani.
Hayır abicim bir şey söyleyeceğim. Bir sürü insan şu anda oyuncu olmak isteyen yetenekli, yani yetenekli bir sürü genç insan var. Ben gerçekten çok etkilendim. Ya diyorum yani bu bir biyografi filmi olmaktan, bir dram olmaktan, bir hani bütün insanları filmden bu kadar ilginde olması bence bununla açıklanır. Haleti ruhiyesini değiştiren ve bozan bir tarafı var. Bize bir anlat kurban olayım. Nasıl oldun? Yani şu role nasıl hazırlandın? Ne yaptın? Sen nasıl oldun? Bunu bize bir anlat.
Sen nasıl oldun?
Çok bir fikrim yok desem çok saçma mı olur? Yani şöyle bir şey.
Yok, çok doğru.
Ya o kadar anlat ya anlat ya hepsinde farklı tabii ki, bütün her süreçler farklı işliyor ama ya bir sen öncelikle ben şöyle söyleyeyim, daha teknik olarak anlatayım, bir senaryoya odaklanmak gerektiğini düşünüyorum.
Hmm.
Özellikle gerçek hikayelerde. Çünkü o tarafa çok gittiğinde bambaşka şeyler de, olmayan şeyleri de senaryoya çekmeye çalışabilirsin. O yüzden ben sadece senaryoya odaklandım.
Hmm.
Ve e, senaryoda ne anlatılmak isteniyorsa onunla beraber ilerlemeye çalıştım. Ee, onun dışında çok kişisel bir tarafım var sanırım. Çok özel, çok kapatıyorum kendimi galiba şey olarak. Nasıl, ne oldu bilmiyorum. Benim çevrem, çok yakınlarım bile bilmiyorum ne anlatırlar mesela. Çok konuşmuyorum, onu biliyorum. O bir yani çok konuşmadığım set dışında hani hazırlık sürecinden bahsediyorum.
Hı hı, hı hı.
Yoksa sette de çok aslında konuşuyoruz. Ama o bir içgüdüsel bir şey galiba. <laughs> Yani
E, Farah.
Yok, o şey, bir oyuncunun kendini güvende hissetmesi gerekiyor. Kendini teslim ettiği için teslim edeceği e, kitleye, yani o yapım ekibine güvende hissetmesi gerekiyor. E, bizim yapımcımız da Mine bunu o kadar güzel sağladı ki e, ben kendimi çok güvende, Farah'ın da kendini çok güvende hissettiği bir ortam içerisinde biz yarattık.
Vallahi Mine Hanım e, yaşadıklarını bir gün anlatırsa bir belgesel de bu filmin üstüne çıkar muhtemelen.
evet. Gerçekten. Bence de.
Çıkar, çıkar.
Ben gazeteci olarak çok ilgili olduğum için filmin bütün süreçleri, bir de içinde e, Farah olduğu için yani çok yakın arkadaşımız, bazı duyduğum şeyler, kendim de yazdığım haberler, birazdan da size soracağım. Beni e, gerçekten çok fena duygulara sevk etti.
Enteresan.
Mine Hanım da bunları bir gün anlatırsa, dinlersek filmin üstüne bir belgesel de oradan çıkar. Ona da çok teşekkür etmek lazım böyle bir işe girdiği.
Evet, bir de yani
Evet, çok bu, bu konudaki inadından dolayı.
İnadından tabii.
gerçekten bir de hani şey de değil, o böyle durup şöyle olsun böyle olsun demedi. Hepimizin filmi bu dedi. O yüzden ben emanet de hissetmedim. Benim, bu benim rolüm.
Tabii.
Hepimiz yani benim filmim,
Evet.
Senin kafadaki röportajında diyorsun ki Ayça ile, Ayça Derin Karabulut'la, kendisi dergimizin yayın yönetmenidir.
hepimizin filmi. Heh, Ayça Derin Karabulut'u buradan e, el sallamak istiyorum.
Ee, diyorsun ki tüm ekibin ortak sorusu şuydu. Şiddet ne kadar gösterilecek?
Evet.
Şiddeti somut bir şekilde göstermeden hissettirmekti buluştuğumuz nokta. Hı hı. Öyle de olmuş gerçekten. Ee, Bergen'de şiddetin pek çok farklı biçimini görüyoruz.
Hı hı.
Fiziksel, psikolojik şiddet, manipülasyon, tehdit ve e, o biçimleri müthiş bir oyunculuk performansıyla anlıyoruz, görüyoruz ama bir şeyi de çok fark ediyoruz. Şiddet gösterilmiyor.
Bergen'in yaşadığı ölçüde şiddet e, yani o müthiş bir sinema dehası. Yönetmenlerin de orada bence sadece oyuncunun, senaristin, yapımcının değil e, bir dehası var.
Evet, evet. Yani yönetmenlerle zaten
Şiddetin reklamı yapılmamış mı demek lazım bilmiyorum Erdal abi. Siz
o benim en büyük derdim oydu zaten. Bu hikaye bana geldiği zaman e, işte böyle böyle e, Bergen'i şiddete maruz bırakan e, kocayı oynayacaksınız. Ya dedim yapmayın, sempati duydurmayalım yani. Ataerkil bir toplumdan geliyoruz. Yani hani bu konuda yani bir, bir şekilde yani en ufak bir sempati duyulsa bile benim çok canımı acıtacak bir duruma e, dönüşecek.
bir şekilde yanlışlıkla
Çünkü çok zaman zaman tehlikeli hallere gelebiliyor bu tür işler. Ee, ama yani Caner'le Alper, e, ke, keza Me, Me, Caner, Alper ve Mehmet'le e, ve Farah e, o kadar güzel e, nasıl diyeyim nüanslar üzerinde konuşuldu ki nasıl oynayacağımızla değil, nüansları nasıl vereceğimizle konuştuk ki bu bence hani benim şu andaki mesleki kariyerim boyunca çalıştığım en keyifli e, zamanlardan bir tanesiydi açıkçası yani.
Mehmet. Caner Alper, Mehmet Günay.
E, çok hakimlerdi, keza Farah öyle hakimdi. Ee, siz öyle bir oyuncuyu gördüğünüz zaman kayıtsız kalamıyorsunuz tabii ki yani o kadar nadir ki bu tür durumlar. Ee, onun içerisinde olmak için balıklama atlıyorsunuz tabii ki yani. Bu da onlardan bir tanesi oldu. Ee, bütün o şiddeti göstermeme nüansları ki keza e, şiddetin sonucu daha önemli. Nasıl uyguladığın değil, nasıl etkilediği daha önemli.
sizin şahane bir röportajınızda bir sözünüz var filmle ilgili verdiğiniz. Diyorsunuz ki aşık olmak, sevmek çok güzel de galiba bu topraklarda onu da eğitimini vermek lazım. Çünkü sizin ne hissettiğiniz kadar belki bazen çok daha önemli olan karşıya ne hissettirdiğiniz.
Ee, çok doğru. Güzel söylemişim.
Şahane
Evet, çok güzel
<laughs>
söylemişsiniz.
söylemişsin,
Güzel
Şuraya bir yere
hatırlıyorum.
söylemişim yani.
yazalım bunu. Bu çok önemli.
Hatırlıyorum.